Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Dün ablam kötüleşmişti biliyorsunuz, söylemiştim. Ee, sabah haberleştik, daha doğrusu akşam haberleştik. Serumla iğne yapıldı. Migren atağı geçirmiş. Birazcık daha iyi, şükürler olsun. Eniştem uyuyordu, onu kahvaltıya çağırdım. Gelirken dün akşam bunu bana çıkarmıştı. Ben almamıştım. Bana bunu getirmiş. Ee, böyle granit tava, sizlere göstereyim. Önceki sene ablam böyle fazla fazla Karaca'nın, işte Emsa'nın tavalarını almış. Bunu hiç kullanmamış. Şimdi açınca size göstereceğim. Ben illa sen kullan dedim. O da sen daha çok kullanıyorsun dedi. Bana getirdi sağ olsun. Buraya hemen bir Nescafe suyu koydum. Şimdi ablamla beraber balkonda Nescafe içeceğiz. Makinem de çalışıyor. Buraları böyle toparladım. Şuraları güzel sildim. Şimdi tavayı göstereyim. Ondan sonra biz bir Nescafe içelim bakalım. Emsa'nın, ben normalde wok tava çok severim. Bim'den falan birkaç kere aldım ama oranın tavaları biliyorsunuz erken bozuluyor. Şöyle yirmi sekiz santim ağır da böyle güzel arkadaşlar. Vallahi dediğim gibi ben sen kullan dedim. O da illa bana getirdi. Allah razı olsun. Allah kesesine bin bereket versin inşallah. <laughs> Bir de böyle bu tabakları dört taneydi. İki tane de bana bu tabaklardan getirmiş. Ne diyeyim? Vallahi sağ olsun. Ablam bunları arkadaşı e, Ereğli'den Japon pazarından almış. O gün biz gittiğimizde bunlardan yoktu. Bulsaydık bunlardan alacaktım. Ablamın dört taneymiş.
Arkadaşı.
Aynen, iki tanesini bana getirdi. Buna bayıldım. Tabaklara da bayıldım. Şimdi dediğim gibi biz kahvemizi içelim. Ondan sonra da bakalım bugün neler yapacağız. Hep beraber görelim arkadaşlar. Tavam çok güzel. Evet, şimdi bir saniye bir karanlık oldu. Hı. Nescafe suyumuz kaynadı. Şöyle bir tane de tadelle kestik. Ablam da ben de yer miyiz bilmiyorum ama şöyle birer kahve içelim dedik. Balkona geçelim arkadaşlar. Evet, sehpamız burada yok. Böyle masaya, aman sandalyeye koyduk. Size bir şey söyleyeyim mi? Ablama da şimdi söyledim. Hava bayağı bir serinlemiş. Bilmiyorum, bayağı bir serin geldi bana burası. Normalde burada rahat rahat otururduk ama herhalde yakında burada oturamayız gibi geliyor. Neyse arkadaşlar, biz şimdi kahveyi içelim. Şuraları görmeyin. Oralar leş gibi. Bize afiyet olsun. Evet, biz kahveyi içtik arkadaşlar. Ablamla az dışarı çıktık. O şimdi eve gitti. Şöyle iki kilo kadar patlıcan, iki kilo kadar kırmızı biber ve üç kilo muydu şimdi yanlış da söylemeyeyim. Sivri domates aldım. Ha, bunları yapabileceğim mi bugün? Yapamayacağım ama ablam illa alalım, yavaş yavaş yaparız Yeşo dedi. Bu akşam kendimi iyi hissedersem yapmayı düşünüyorum. Çünkü çarşıya da gideceğiz. Kendimi de çok yormak istemiyorum açıkçası. Bunları zaten fırına vereceğim. Fırına közleteceğim. Tam közlemelik.
Şimdi ne yapacağım? Şöyle göstereyim. Halıları falan kaldırdım. Yerler bayağı bir kötü. Evet, yerler çok güzel ama görüyorsunuz mu? Böyle çok leke oluyor arkadaşlar. Aşırı leke oluyor. Puf da orada. Onu da birazdan içeri alacağım. Ben şimdi güzel buraları süpüreceğim, sileceğim. Ondan sonra da üç buçuk gibi ablamla Yaren'le çarşıya gideceğiz. Bunda beş dakikası kalmış. Şimdi bunları yerleştireyim. Ondan sonra da hep beraber çarşıya gidelim bakalım. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Saat üç buçuğa geliyor. Evi sildim, süpürdüm, bulaşık makinesini boşalttım. Şimdi ablamlarla buluşacağız. Biz kızımla beraber çıktık. A V M'ye gideceğiz. Okul pantolonu kalmamış, ona bir bakacağız. Ondan sonra da şöyle güneş geliyor. Ondan sonra büyük bir ihtimalle çarşıya gideceğiz. Hep beraber gidelim bakalım bugün bizi neler bekliyor. Evet, Esas altmış yedi burada. Bunun daha önceki adı Demir Park'tı. Bu adına alışamadım. Şimdi geldik bakalım. Çok kalabalık ama aşırı kalabalık, anlatamam sizlere. Cumartesi olduğu için mi böyle, okul açılacağı için mi bilemedim. Şimdi Elsi'ye geldik arkadaşlar. Şuna bayıldım. Bu ne kadar Allah aşkına? üç ayla altı ay. Allah'ım bu kadar güzel bir şey olabilir mi ya?
Adam pantolonu.
Bu da ama şuna bayıldım ben.
Evet.
Küçük şeyler çok güzel. Bu da var böyle papyonlu, on dokuz lira abla şu. Ne kadar iyi.
Çok iyi Yeşim. on dokuz lira.
Ben hediyelik falan ararken asla böyle güzel şeyler yoktu.
Aynen. Papyonlu bir de kız.
Bak şu da takılmış bu ama. Burada çok çeşit var.
Allah çok iyi.
Bizim orada böyle çeşit yoktu.
Çok iyi valla.
Bence de şuna bakayım. on dokuz. Aa, ona bayıldım.
Yeşim şu pantolonun güzelliğine bak.
Erkek çocuğu olsa alırdım. Baktım onlara. Şunlara bakalım.
Yeşim.
Allah'ım yarabbim. Ay böyle erkek şeyleri çok sevmezdim.
yirmi beş lira Yeşim.
Bayıldım.
Baksana yirmi beş lira.
Evet, gayet uygun ama şey, he, yaz sonu ya. Onu düşünemedik. Gel böyle bakalım Yaren deneyene kadar. Her şeyin küçüğü güzel. Hepsinde indirim var vallahi, çok güzel. Şu sarıya bak sen. <laughs> Ona bak. O ne kadar? Bu inmemiş şu an. yetmiş T L ama çok güzel.
Bu elli lira.
Ne kadar güzel. Duru elbise giymiyor ki fazla.
Evet.
Buna bak.
Fazla mı hiç giymiyor. Ne güzel elbiseleri var.
Şuna bak. Şunun arkasına bak.
Bir sürü elbise.
Vallahi çok güzel. Fiyatları da gayet iyi. Ona bak ona. Neredeyiz? Madame Coco'dayız. Burada böyle üç al iki öde varmış arkadaşlar ama şu küçücük şey on yedi doksan dokuz. Hele bunlar bakın yirmi dört yani yirmi beş T L. Çok pahalı ya. Bu ne kadar? on doksan dokuz. Bir bu ucuz yani. Bunlar da üç al iki öde varmış. Tamam, çok güzeller. Ama fiyatlar böyle on bir doksan dokuz. Bunlar yine bir derece. Aa, şunlar güzelmiş. Bak Yaren. otuz sekiz doksan dokuz. Şu maviler de güzelmiş. Bakın onlara hiç bakmadım beyazlara bakmaktan. on altı doksan dokuz. Bilmiyorum, bana pahalı geldi açıkçası. Ne kadar üç al iki öde de olsa pahalı yani. Şunlar da kasada yüzde otuz varmış mesela. kırk beş T L diyor. Yani kasada yüzde otuz. Dörtlü bunlar. Bende vardı da bunları da kırdım. Şöyle değişikleri de var. Şu tepsiler de güzelmiş. Bunlar da ne kadarmış? otuz dört doksan dokuz arkadaşlar. Şöyle plastikler var. Raf örtüleri var. Bayağı plastik var. Efendim abla. Bu sosluklar da güzel. Bunlarda da yüzde kırk indirim varmış abla. Bak şunlar da yazıyor mu? Kek kalıpları. Yazıyor yazıyor. O. Küçücük. Şimdi A V M'den çıkıyoruz bakalım. Koçtaş'a gideceğiz. Size bir şey diyeyim mi? Hava acayip serinlemiş. Öyle böyle değil yani. Evet, biz şimdi Koçtaş'a geldik. Barış şunlara bakmış ama işte bunun masası çok küçük abla ya. Bunda bir kahve içilir anca. Bakayım fiyatlarına. He, altı yüz altmış dokuz. Şu da var. Ama bir de bunlara böyle şey almışlar. Minder.
Renkli. Ama şu daha iyi değil mi Yeşim bence?
Şunlar çok güzel. Aynen bu, bu anca kahvelik.
Bu küçük. Burada yemek.
Bunda da gerçi.
Şunun güzelliğine baksana Yeşim.
Abi bunda da kaç kişi yiyecek?
Yeşim bak. Çok hoşuma gitti.
Onlar evet dışarısı için değil mi enişte? Dur bakacağım.
Yeşim bak teşil. Görüyor musun fiyatı?
Aa, bir yedi yüz doksan dokuz.
Aynen. Çok iyi değil mi?
Dur şöyle bir çekeyim bir saniye.
Malı çok güzel. Bayıldım ben buna.
Şu takım bir yedi yüz doksan dokuz. O ne enişte, dur bakayım.
Bak normal fiyatı bu Yeşim.
iki iki yüz doksan dokuz.
O teşhir olduğu için.
Yok. He, bunun arkalıkları yok bir de herhalde.
Olmasın arkalığı.
Ama nasıl oturacaksın abla? İnsan sırtına batar o.
Yaparsın. Yastık koyarsın.
Dur bakayım eniştemin dediğine.
yüz kırk beş, yüz elli de minderli ama. Minder ne alaka buna?
Bu otur şey bu ayakkabı.
Oturur. Tamam minder ama anlamadım.
Bu değil ya, bu değil ya.
Minderli diyor.
Minderli diyor enişte.
Ya bunun üstüne koyuyor.
Ha, oturup da giyeceğim.
He he, otur da iki günde kırılsın ablama bak.
E ne bu?
Neydi alsın?
Evet hadi girelim.
Aa, şuna bak ya, teyze sebep böyle bir şey lazım.
He, yayıl yat daha kalkmayın işte oradan.
Bakıyorum.
Vallahi güzelmiş şunlar. Ama bir tane şöyle şezlong alacağım. Aa yüz doksan dokuz şu pahalı da şu iyiymiş işte. <laughs> Yan gel yat.
Kilo toprağı falan var.
Nerede? Öyle mi? Onlara ihtiyacımız yok kızım da. Pazar çantası bir şey söyleyeceğim.
Buraya bir şey açılıyor ya.
yüz elli iki doksan pazar çantası.
Baksana.
Tövbe yarabbim. Şaka herhalde.
Buraya bir şey açılıyor.
Ha, şey mi? Evet. Yürüyen merdivenler, mağazalar gelecek.
Buraya da işmiş bak.
Enişte küçük A V M gibi yapacaklar. Aa şu paspaslara baksaydık. Dur bir saniye onların için. Dur geliyorum. Enişte dur. Ay burada ne kadar fiyatlar yüksek. Allah aşkına bana mı pahalı geliyor? yüz otuz dokuz, yüz yetmiş dokuz. Güzel, evet çok güzel ama yüz elli dokuz T L. Mangal malzemeleri. Şimdi girelim hadi.
Kimin üstüne koy.
Evet, her gittiğimiz yerden böyle avize bakar olduk. Var mı öyle bakalım güzel değişik. Senin beğendiğin oldu mu abla burada?
Ha, şunu bak söyleyeyim sana.
Hangisi?
Şu hoşuma gitti.
Bak şu sarı hangisi?
Şu şu.
Bakır gibi olan mı?
Hı, bak şu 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 sarı.
Madenci.
Şu bakır gibi olan.
Fiyatları yazmıyor değil mi? Numara yazıyor. Aynen, numarayla soruyorsun fiyatlarını.
Sen balkonun ne?
Yo yazıyor. Şu iki yüz altmış dokuz. Ne enişte?
Bu filde mi?
E şu da güzel.
Ne aldı eniştem?
Hangisi? kırk altı bak.
Hangisi kızım?
kırk altı.
Aa.
Şu ne kadar ucuz işi.
Abla iki yüz on dokuz T L.
Ha, iki yüz on dokuz lira.
kırk altı zannetti.
Hmm, numarası. Ama çok güzel.
<laughs> Ay.
Ya kırk altı demedim ya.
Ben avize falan alamayacağım herhalde. Taşınırken alırım artık. Şunlar nasıl ki? Şu üç top.
O da çok güzel. Hmm.
Şu otuz ikiye bak en sonunda otuz iki.
Sen hep spor tarzlarına bakıyorsun anneciğim.
Ama baksana.
Böyle şeyle gitmez yalnız size.
Yok güzel de bizim mobilya şimdi hem
Buraya hiçbir şey gel.
Ama ahşap sonuçta mobilya.
klasik. E işte biz geldik işte. Ablam şunu da gösterdi. Bakın ne kadarmış bu? üç yüz kırk dokuz T L. Ben bu gidişle avize falan seçemem de alamam da gibime geliyor da. Duvar kağıtları güzel. Şurada tabureler var. Bir aklım tabure al diyor da. Ne kadar? Anam yüz doksan dokuz lira bir tanesi. Evet güzel mi? Güzel. Pahalı mı? Pahalı. Alttaki de yüz on dört lira ama o güzel değil. Bayağı bomboş burası. Bir de mutfak masalarına bakalım.
Koçtaş dedim ya.
Dediğim şey buydu. Bak sinek bunu sineğe vurduğun an ölüyor.
Kızım temiz şey.
<laughs> Abla pilli sinek öldürücü. Yazın alalım Yaren. Yazın alalım. Burada da masalar varmış. Hiç bilmiyordum. Gerçi ben masamdan, sandalyemden memnunum. Bakın şöyle var. Açılıyor mu? Açılmıyor. Bakın böyle közde mısır alıyoruz şimdi. Size havanın ne kadar rüzgarlı olduğunu göstereyim. Saç baş kalmadı bizde. İnşallah sesim geliyordur. Rüzgar bayağı bir etkili arkadaşlar. Şimdi yeni camiye geldik. Uzun Mehmet Camisi'ne. Ablamlarla şöyle tur atacağız. Buradan çarşıya geçeceğiz. Kesin sesim gelmiyor. Bizimkiler öndeler. Camimizin güzelliği. Daha önce çekmiştim biliyorsunuz. Keşke ezan vaktine denk gelseydi. Beni gurbette izleyen arkadaşlarım için çekerdim. Ama ezan vakti değil. Saate de bakmadım gerçi. Biz buradayken ezan okunursa muhakkak çekeceğim arkadaşlar. Bulutların güzelliği. Bugün yorumlarda bir arkadaş demiş ki Yeşim abla ne kadar güzel bir insansın. Bulutlarla bile mutlu oluyorsun. Ben ufacık şeylerle her zaman mutlu olan bir insanım çok şükür. Evet, ablamlar da oradalar. Evet, böyle tam yanına gelmişken tekrar camiyi sizlere çekeyim dedim. Şimdi burada yürüyüşümüzü yaptık. Çarşıya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Biz şimdi hep beraber açık çarşıya geldik. Şimdi buralarda da böyle bir şeyler bakalım dedik.
Serinleten atletler Benasel Oil'de. Yaza renk katan atletlerimiz on altı doksan dokuz T L'den başlayan fiyatlarla. Keyifli alışverişler dileriz.
Şey, bu şeylerin çok iyi geliyor. Ay çok ağır.
Evet, saat altı buçuğa geldi arkadaşlar. Biz neredeyiz? Liman arkasına geldik. Biraz da burayı gezelim dedik. Epeydir gelmemiştik. Bugün Yaren isteği üzerine geldik buraya. Tam da güneş birazdan batar. Bayağı bir yürüdük. İyi geldi. Birazcık açıldık ama zaten böyle ablamın da benim de halimiz yoktu ama deniz havası iyi geldi bakalım. Güneş birazdan batacak. O zaman daha güzel gözükür abla.
Nereden de biz evet şimdi çeksene.
Resim mi? Manzaranın güzelliği arkadaşlar. Deniz akşam ayrı bir güzel. Ne bileyim gündüz ayrı bir güzel. Bir tek karanlıkta sevmiyorum denizi. O zaman korkunç oluyor. Evet, şimdi gidiyoruz bakalım. Evet, buraya gelince en sevdiğimiz böyle köfte ekmek yiyoruz. Çayımız da var. Yaren ayran içiyor, eniştem su içiyor. Ablamla ben çay içiyoruz. Evet arkadaşlar, saat dokuzu çeyrek geçiyor. Ben buraya uzandım. Geldiğimiz bayağı oldu. Gerçi sekize doğru geldik. Geç geldik. Şimdi televizyonumu açacağım. Aşağıda gördüğünüz gibi dün aldığım kabloyu demin taktım. Ablam illa sen takma dedi. Eniştenle yaparsınız demişti ama Yaren televizyonu tuttu. Ben konsolun hemen şu köşesini kaydırdım ve taktım. Çalışıyor da çok şükür. Şimdi televizyonda bir şey varsa izleyeceğim. Yoksa da artık YouTube'dan izlemediğim arkadaşlarıma bakarım. Çay suyunu da koydum. Artık dinleneyim. Gerçekten keyifli bir gün geçirdik ama ayaklarıma kara sular indi. Çok güzeldi her şey. Evet, orada çay içtik ama kesmedi tabii ki. Şöyle kendime göre bir iki bardaklık çay demleyeceğim. Yarenciğim çok çay içmiyor. Belki bir bardak içer. Evet. Çayım otursun bakalım. Evet, çaya anca sıra geldi arkadaşlar. Şimdi Melek ablacığım aradı. Onunla konuştuk. Şöyle şekerimi de ekledim. Bir bardak yorgunluk çayı içeyim. Sesim de çatallaştı. Niye öyle oldu bilmiyorum valla. Hiç yanına bir şey almayacağım. Bu çay bana yetecek. Çünkü bugün sahilde gördüğünüz köfte ekmek yedik. Onlar bayağı bir tok tuttu bizi. Evet, şimdi çay içeyim. Ondan sonra da hep beraber kapanışa geçelim bakalım.
Evet arkadaşlar, suratımdan da anladığınız gibi uykum geldi. Gözlerimden uyku akıyor. Çay da beni kesmedi. Mutfağa geldim. Telefonumun şarjı yoktu. Şuraya köşeye oturdum. Yorumlara cevap verdim. Gün içinde yazmaya çalıştım ama çarşıya gidince yorumlar kaldı. Valla inanın benimkilerle birlikte bin yüz tane yorum vardı. Yorum yazan elleriniz dert görmesin diyorum. Ya her zaman söylüyorum, böyle kötü günlerde asla beni yalnız bırakmıyorsunuz. E, bugünkü olayı böyle hiç açmayacağım. Sadece şunu demek istiyorum. E, bu tarz insanları hiç gündeme getirme, hiç konu bile yapma diyen arkadaşlarım var. Evet, çok doğru söylüyorsunuz ama hiç konuşmadığınız zaman da böyle sanki sizi ezdiklerini zannediyorlar. Sanki doğru olduğunu zannediyorlar. İsim değiştirip değiştirip geliyorlar arkadaşlar. O yüzden bugün böyle bir cevap vermek istedim. Ee, birçok arkadaşım biliyordur. Ben dün konuştum. Bugün yine çok saçma sapan bir yorum daha geldi. Hepiniz gördünüz. Zaten yüzden fazla iki yüz tane yorum ona geldi. Herkes zaten haddini bildirdi. Normalde engellerim ama bugün engellemedim. Neden engellemedim? O kadar saçma, o kadar kıskançça, o kadar fesatça yazılmış bir yorum ki yani okuyanlarınızın birçoğu görmüştür zaten. Gülüyorum, hala gülüyorum. Ya bunu yapanlar çocuk ya da gerçekten böyle fesatlığını, fitneliğini bir şekilde atmaya çalışıyorlar. Bakın tekrar söylüyorum. Beni izlemek zorunda değilsiniz. İzlemeyin arkadaşlar. Beni sevmiyor musunuz? Sevmek zorunda değilsiniz ama saygı duymak zorundasınız. Hakaret edemezsiniz. E, bugün Ağrı'ya gitmemden tutun, Elif'i kıskanmamdan tutun. Yani neler neler ya. Bu kadar saçma bir şey olamaz ya. Gerçekten olamaz. Kişi kendinden bilir işi diyorum. Bundan sonra hiç kimseye kendimi ifade etmek için uğraşmayacağım. Ben neysem oyum. Beni bilen bilir, bilmeyen de kendi gibi bilir. Gözüm kaşındı. Öyle yani. Artık nefesimi gerçekten tüketmeyeceğim. Özel hayatımla ilgili hiçbir şey burada açıklamayacağım. Gittim, geldim, şöyle böyle. Yani burası gerçekten çok güzel ama bir o kadar da zor. Ama şöyle bir şey var. İyiler, güzeller çoğunlukta. Eğer hani beni izleyenlerin çoğu böyle kötü insanlar, kötü kalpli insanlar olsaydı yemin ederim ben bu kanalı kapatır giderdim herhalde. Ama o kadar güzel insanlar tanıdım, o kadar güzel dostluklar kurdum, anlatamam sizlere. Evime yatılı gelmeyi düşünen arkadaşlarım bile var benim. Allah razı olsun herkesten. Yüce Rabbim herkesin kalbine, gönlüne göre versin. Ben insanlara kötülük düşünüyorsam benim kalbime göre versin. Ama benim için de kim ne düşünüyorsa Allah onun da gönlüne, kalbine göre versin diyorum. Bu konuyu da açmayacağım kesinlikle. Evet, gözlerim böyle şişi beş gibi oldu ama yorumları bitirdim. Şükürler olsun. Bugün çok güzel bir gün geçirdik. Gerçekten keyifli bir gün geçirdik. Açıkça konuşayım, ben bugün vlog çekmeyi düşünmüyordum. Çekmem dedim, dinlenirim dedim.
E, çünkü pazartesi günü misafirim gelme olasılığı var. Bakalım duruma göre. E, kızıma pantolon bakmamız gerekiyordu. Sonra birden Yaren ablam ve ben çarşıya gitmeye karar verdik. Enişteme de söyledik. O da geldi zaten. İyi ki de gitmişiz. İyi ki de evde kalıp da ne bileyim iş güç yapmamışım. Gerçi gitmeden önce evi süpürdüm, sildim. Sadece toz <laughs> almadım. Öyle yani arkadaşlar. Keyifli bir gün geçirdik. Umarım inşallah sizler de sıkılmadan izlersiniz diyorum. Yarın pazar, herkese mutlu pazarlar diliyorum. Bu arada selam bekleyen bir arkadaşım vardı. Birkaç keredir yazıyor. Onun ismine bakayım. Ekran resmi almıştım. Bir saniye. Nevin Sülyen, sana da buradan selamlar, sevgiler gönderiyorum. Canım benim. Vallahi kusuruma bakmayın. Gerçekten bazen hani unutmayayım diye ekran resmi alıyorum ama o durumda bile unutuyorum. Selam bekleyen çok arkadaşım oluyor. Tek tek söyleyemiyorum da. Artık affınıza sığınıyorum. Cidden vakit yetmiyor arkadaşlar. Erken yatıyorum, erken kalkıyorum ama yine de vakti hiçbir şekilde yettiremiyorum. Normalde yarın anneme gidecektik. Halılar geldi biliyorsunuz. Evi silip süpürecektik ama ablamla hafta içi gitmeye karar verdik. Yarın alışveriş işim var. Böyle kahvaltılık falan almam gerekiyor. Öyle arkadaşlar. O zaman ne diyelim? Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Tekrar hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Allah razı olsun güzel yorumlarınız için. Sizleri seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yarın inşallah tekrar buluşuruz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.